Selamünaleyküm. Bugün gene sevgili Mahmut Yıldırım kardeşimle beraber Yuşa Hazretlerine gitmeden evvel İstanbul'un mübarek mekanlarından Hızır Aleyhisselam'la teşrif etmiş. Kapısında da yazar zaten Üveysi, Kadiri, Nakşi, Halveti dergahından beslenmiş Hazreti Yahya Efendi'nin türbesinin olduğu, haziresinin olduğu bölgedeyiz. Bu bölgede gene çok güzel evliyalardan aşağıda Abdülley Efendi Hazretleri var. Gene burada gene göstereceğim gibi makamı Hazreti Süreyya. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de Şira yıldızı diye geçer bu makam. Hazreti Süreyya, Ahmet Süreyya Emin Hazretleri ve kerimeleri ve diğer mübarek zatların kabrindeyiz. Şimdi Hazreti Süreyya Efendi Hazretleri'nin, Ahmet Süreyya Emin Hazretleri'nin özelliklerinden bir tanesi de dünyada ilk seri ateşli topun mucidi, Posta ve Telgraf Nezaretinin Meclis'in idare azalarından. Yani seri ateşli topun mucidi ki bu mübarek zatın ortaya çıkarttığı, keşfetmeye nasip ettiği Cenab-ı Allah'ın ateşli top maalesef Birinci Dünya Savaşı sırasında falan kullanılmıyor. Ve birçok cephede de bu topa çok ihtiyacımız olmasına rağmen bu değerli buluştan yararlanamıyoruz. Bu değerli buluş Almanlara veriliyor. Ve bu ateşli topu Almanlar kullanıyorlar. Türkler kendi cephelerinde bu ateşli topu kullanamıyorlar. Bu da çok büyük bir mason oyunuydu. Büyük içerideki karışıklıklarla bazı askeri evraklara girmesi gerekiyor bu topların, sicile işlenmesi gerekiyor falan. Gene büyük oyunlarla birlikte Osmanlı'yı yıkmak ve dağıtmak isteyenler bu mübarek buluşlara bugün olduğu gibi bizim milli menfaatlerimizde, manevi menfaatlerimizde kullandırtmıyorlar. Yine kısa bir anekdot olsun diye anlatıyorum. Burada Mehdi İlahisi vardır Hazretin yazmış olduğu, yani soyundan gelen zatların yazmış olduğu Mehmet Ali Öz kardeşin. Fakat orada ilginç bir cümle geçer. Oraya kısa bir değinelim. Miracımda der Cenab-ı Hakk'ın cemalini kendi suretimde 10 dakika kadar seyrettim. Şimdi Muhittin Arabi Hazretleri, Şems-i Tebrizi Hazretleri, Hallacı Mansur Hazretleri terbiyesinden gelmiş zatların anlayabileceği mısralardır bunlar. Diğer klasik ilahiyatçıları tenzih etmemelikleri de pek anlayamıyorlar. Çünkü Cenab-ı Mevla cemalini çeşitli vesilelerle yeryüzünde de, uhrevi hayatta da, kainat onundur zaten, dostlarına tecelli ettirir. Bu tecelliler her veliye göre, velinin derecesine göre, Cenab-ı Mevla ile sırdaşlığına göre çeşitli kademelerde ve aşamalarda olur. Miraçlar miracı, peygamberler peygamberi Efendimiz Hazreti Ahmed Mahmud Muhammed Mustafa Efendimiz'den mahsustur. Fakat ümmetini her zaman koruduğu ve gözettiği için o sonsuz merhamet peygamberi, sevgi peygamberi Kendi miracının gölgelerini, zilleri diyelim, kendi dostlarına, ehli beytine ve manevi kardeşlerine, seyitlerine de nasip olsun diye Cenab-ı Allah miracın değişik kademelerini, değişik dozları diyelim bugünkü tabirle Allah dostlarına da nasip eder. Haliyle Zat-ı Muhterem de orada Cenab-ı Mevla'nın tecellisini kendi suretimde 10 dakika kadar seyrettim demesinde Cenab-ı Allah'ın eserinin üzerinden, müessirin eserin üzerinden kendisini nasıl tecelli ettiğini anlatıyor. Bazen orada bir suret olmaz. Cenab-ı Allah'ın kudret eli sizin ellerinizde olur, dizlerinizde olur. Sizin dizleriniz Cenab-ı Mevla'nın kudret ellerinde olur. Orada bir dil yoktur. Tüm diller Cenab-ı Mevla'ya hizmet eder. Fakat Cenab-ı Allah kulumun gönlüne sığarım dediği sır da orada anlaşılır. Çünkü gönülden gönüle orada konuşma vardır. Hiçbir ses kelam yoktur orada. Sadece siz Cenab-ı Mevla ile orada gönülden gönüle konuşursunuz. Sırrınızı alırsınız ve o sır sizden Cenab-ı Allah arasındadır. Netice itibariyle fazla sözü hacet bırakmadan ve gölgede etmeden burada bir takım sırlar vardır. Cenab-ı Allah nasipdar olanlara nasip eder. Hazreti Yahya Efendi dediğimiz gibi Hazreti Hızır Aleyhisselam'la işlenmiştir. Tornaya girmiştir. Sonra Halveti, Nakşi ve Kadiri havuzundan, Kevserlerinden beslenmiştir. Üveysi Hızır'ı bir trafik vardır burada deyip adabında, edebinde işi noktalayalım ve hepinizi Cenab-ı Allah'a emanet edelim. İnşallah bu mübarek mekanlardan hepimiz kalbi samimiyetlikle istifade edenlerden olmayı Cenab-ı Allah hepimize nasip etsin. Allah'a emanet olunuz.